Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu bu dünyayı anlamanın yolu. Şimdi bazen bazı tanımlar var, tamam mı? Ne desen de eksik kalır. Şimdi mesela insanı tanımlarken insanı tanım ne dersin mesela? İnsan akıllı bir varlık. Yani insan düşünen bir hayvandır. Doğru. İnsan iki ayak üstünde duruyor, hayvan olamaz. E, kangurular iki ayak üstünde duruyor. Kuşlar iki ayak üstünde duruyor. Hayvanların sırtı düzdür. İnsanların sırtı diktir. E, kuşlarınki dik. Ya, tanımlar getirirsin yetmez. Ee, bu dünyayı anlamanın yolları, yani mesela insan nedir? Yani maddeye şekil veren, maddeyi yönlendiren bir varlık. İşte demiri eritiyor, büçüyor, elektrik akımıyla parçaların oynamasını sağlıyor, bilmem ne bir şey. İnsanın bir farkı kendi düşüncelerini bir sonraki nesle aktarıyor, hayvanlar aktaramıyor. Şimdi bu dünyayı anlamanın da belli başlı yolları var. Bu dünyayı anlamanın, Einstein'ın bir sözü var. Diyor ki ilk baş oyunun kurallarını öğren. Ondan sonra o oyunu çok iyi bir şekilde oynamasını. İşte zurnanın zırt dediği yer burası. Einstein amcamın lafının üzerine bir laf getiriyorum. Einstein'ın üzerine laf getiriyorum. Einstein ne dedi? İlk baş oyunun kurallarını öğren. Ondan sonra onu en iyi şekilde oynamasını. Ya bunun üzerine laf getiriyorum. Dayı o lafa ek getiriyorum. İyi dinle Einstein. Bu dünya bir oyundur. Eğer o oyunu çok iyi oynarsan kazanırsın. Ama bir kere. Eğer oyunun kurallarını sen koyarsan her daim kazanırsın. İşte mesele oyunun kurallarını koymakta. Eski dünya düzeninde mesela Osmanlı bir strateji izliyor. Diyor ki Balkanlarda üç yüz çadırlık bir kayı boyu. Biz diyor Anadolu'nun iç karışıklığına karışmayacağız. Batıya doğru ilerleyeceğiz. Bir strateji çiziyor. Çok güzel bir strateji. Uygulanabilir bir strateji. Hem dini yönden askeri motive ediyor. Savaş, gaza. Hem ekonomik olarak ganimet. İlerliyor. Büyüdükçe Anadolu'ya. Büyüdükçe Anadolu'ya. bin altı yüz yılına kadar falan bu çok iyi ilerliyor. Oyunun kuralları. Devletin büyüme şekli. Ama günümüzde oyunun kuralları değişiyor. Sanayi, sanayi üretimi, kadının iş gücüne girmesi, pazarlama, aldığın malın kalitelisi filan. İşte burada anlıyorsun ki bu dünyada konulmuş belli kurallar var. Günümüz dünyasında kurallar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri koydu. Nedir bu kurallar? Bir, dolar. Dünya ticareti dolarla olacak dediler. Parayı bastıkça bastılar. Deniz ticareti parayla oluyor. Uluslararası ticaret parayla oluyor. Ne oluyor? Oruçlu değiliz. Rahat rahat çay içebiliyorum. Ne güzel. Şu nimetmiş ya. Ulan oruçluyken video çekiyordum. Allah.
Bu bardak da bana arkadaşım Murat'tan hediye. Murat Deniz. <laughs> Murat aldı. Abi diyor, gördüm aklıma sen geldin diyor. Ya ben normalde çay içerken küçük bardaklar böyle eğiliyor. Şu burnum buraya giriyor, tamam mı? İçemiyorum çayı. Gördüm benim bardağım kırılmış. Murat almış. Abi diyor, gördüm aklıma sen geldin. <laughs> Murat teşekkür ederim. Murat sana da teşekkür ederim. Yani oyunun kuralları koyuluyor. Günümüzdeki baktığın zaman bu dünyayı anlamak istiyorsan şunu bileceksin abi. Oyunun kurallarını kim koymuş? Oyunun kurallarını koyan kazanır. Adamlar Avrupa Birliği'ni kurdular ve dediler ki bu birliğe girmek istiyorsan bizim kurallarımıza uyacaksın. Mecbursun, ona göre evriliyorsun. E bu toplum İslam toplumu hani, ama oraya göre uyuyorsun. Ne günümüzdeki dünya din, din, din dünyası değil. Ekonomi, teknoloji, e, halkta, halktaki alim kişilerin çok fazla olması, her alanda çok iyi insanların yetişmesi. Bakıyorlar eskisi gibi dünya düzeni olmuyor. Düzeni anlamak istiyorsan oyunun kurallarını kim koydu ona bakacaksın, onu anlarsın. Bu dünyanın anlamanın kuralı. Oyunun kuralları kim koydu? Kurallara uymak değil. Günümüzdeki dünya düzeni Amerikan endeksi ve Amerika'nın koyduğu kurallar çerçevesinde ilerliyor. Savaşlardan sonraki çizilen e, haritaların hepsinde savaş çıksın anlaşması ve silah satalım anlaşması. Savaş çıksın silah satalım. Savaş çıksın silah satalım. Hep bu mantalite var. Bunu anladığın zaman oyunun kurallarını kim koydu? İşte o zaman bütün düzeni çözüyorsun. Kanuni Avrupa'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor, Alman prensliklerini destekliyor. Amaç oradaki düzeni bozmak. İngilizler Hindistan'da Rusları durdurmak için Afganistan diye bir devlet kuruyorlar. Ve o bölge hala savaş hali. Oyunun kuralını onlar koymuş. Afganistan devletini kuruyorlar. Ruslara karşı savaşsın, tampon olsun. Hala o bölge savaş halinde. Ve orayı da daha çok karıştırmak isteyecekler. Niye? Çünkü hazır savaş hali ya, Çin'i durduralım diye. İşte mesele bundan ibaret. Bu dünya bir oyundur. O oyunu çok iyi oynarsan kazanırsın. Ama bir kere. Eğer oyunun kurallarını sen koyarsan her daim kazanırsın. Kapat.